Spell double N. My eyes see your face, searching for a straight to.
Evet Tuba, merhaba, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Nasılsın, iyisin?
Teşekkürler, iyiyim.
Evet, bugün seninle sınavdan önce son eğitimimiz.
Evet.
Bugün çok istenilen bir video çekeceğiz. Yani bu güzergah olayını, tek çift olayını.
Hı hı.
Ona göre öğrendiklerini acele etmeden, tamam mı?
Tamam.
Sınavda gibi ben sana çok karışmayacağım.
Hı hı.
Ama hatan olursa yine söylerim.
Olur.
Evet. Şimdi ilk önce aracımıza bindiğimizde her zamanki diğer videolarımızda kaput ve bagaj tanıtımları zaten var.
Hı hı.
Onu bu videoda yapmıyoruz. Şimdi ilk önce araca geçtiğimizde neler yapman gerekiyorsa şimdi sırasıyla onları yapalım. Evet, araca geçtin. Önce evet, onu ayarladın. Olmaz olmazımız kemer mutlaka bağlanıyor. Güzel. Aynalarımızı kendimize göre şöyle içe doğru, değil mi?
Hı, biraz.
İyi mi?
Öyle iyi.
Güzel. Evet. Şimdi bunları yaptık. Hocalarımız size buradan yine sorular soracak. Aracımızın hız göstergesi hangisiydi? Ortadaki, güzel.
Hı hı.
Devir saati.
Şurada.
Tamam. Yakıt göstergemiz de orada. Sinyal kolumuz hangisi?
Burada.
Evet. Sağ sinyali nasıl veriyoruz? Yukarı, sol, aşağı. Kısa farları yakalım Tuba. Düğmeyi öne doğru çevirdiğimizde iki kere kısa, uzun. İleriye doğru böyle ittiriyoruz, uzun. Selektör. Onda güzel. Direksiyon doğru çektiğimizde. Peki aracımız kaç vites Tuba?
6 vites, 5 ileri bir geri.
Güzel. Kaç tane fren var?
İki tane bir ayak frenimiz var, bir el frenimiz var.
Tamam. Dörtlümüz nerede? İç aydınlatmamız nerede? Tamam. Kaç tane aynamız var?
Üç, iki dışarıda, bir içeride, üç tane.
Harika. Evet. Bir de şurada yanan kırmızı ikaz ışığımız var. O bize neyi bildiriyor?
El freni çekiyor.
Tamam. Hazır mısın Tuba?
El freni hazır.
Güzel. Şimdi hazırsan acele etmeden yavaş yavaş yola çıkalım. Bugün şimdi seninle tek, yani rakamımız tek. O parkura göre başlayacağız. Yani ilk önce rampaya girmiyoruz da önce yola çıkarak ani frene gideceğiz. Tamam.
Tamam.
Evet, şimdi hazırsan el frenini indirdin. Güzel. Sonra vitesimizi bire alırken evet. Güzel. Burada çıkarken de neye dikkat ediyoruz? Sinyalleri çok önemli.
Evet.
Güzel. Sonra aynaya bakarak yavaş yavaş çıkıyorsun. Kalkış yaparken sol sinyal, duruş yaparken sağ sinyal, şerit değiştirirken, dönerken de mutlaka sinyalimizi veriyoruz Tuba, tamam.
Tamam.
Şimdi düz devam edelim. Şimdi eğer ki rampaya girmeyeceksek bu şeritten devam ediyorsun ve ileriden yolu kontrol ederek orta şeride gireceğiz.
Evet Tuba, şimdi burada yolu görecek şekilde sinyalini verdin, güzel. Yine burada ayağınız debriyaj frende olsun mutlaka. Yolla kontrol et. Araç yoksa diyerek orta şeride girelim. Evet. Harika. Şimdi buradan devam ediyorsun. Sonra sola geçiyoruz. Çünkü yukarıdan sola dönüş yapacağız. Evet. Şimdi burada görüyorsun biraz yoğunluk oluyor. Sınavda da burada dur kalklar olabilir. Burada aynı rampada ne yapıyorsak yarım debriyajla yavaş yavaş gidiyorsun Tuba, tamam. Evet.
Anladım.
Tamam öyle. Tamam. Şimdi yavaşla, bak bu araç duruyor. Sen de yavaşça dur. Şimdi burada yine ne yapacaksın?
Rampa kalkışı.
Evet, rampa kalkışı. Acele etmeden titremede tutuyorsunuz. Hafif gaz ver. Evet, harika. Yine bu yola çok dikkat edelim. Burası biraz işlek. Eğer ki araç görüyorsan Tuba, basma, bekle. Eğer burada mutlaka araç varsa onu bekleyin. Tamam, şimdi burada yine durursanız yine hafif bir titreme yaptırıyorsunuz. Hafif. Bekleyelim. Hızlı gelenleri hep bekle. Hiç acele etme. Yani şunların hepsi geçsin. Güzel. Şimdi debriyajı tutuyorsun ve karşıya rahat bir şekilde geçiyorsun. Şimdi burayı geçtikten sonra ileride döner kavşağımız var. O kavşaktan sola aşağı ilk parkurumuz ani fren. Evet, devam edelim. Şimdi Tuba, hoca mesela buradan döneceğiz dedi değil mi? İlk önce hemen aklınıza sinyal geliyor. Daha sonra dönüşlerde olduğu gibi vitesini 1'e düşürüyorsun ve yarım debriyajla acele etmeden yavaş yavaş. 1'e aldığınızda debriyajı hemen bırakmayın. Yani senin için demiyorum. <laughs> Şimdi bu çok yapılıyor çünkü vites düşürdüğü anda hemen debriyajı önceden yapıyordun, evet.
Evet, ben de yapıyorum. Bazen, evet.
Şimdi böyle yarım debriyajla yavaş yavaş aşağı dönecek kadar kır direksiyonunu. Araba dönüşü alsın. Biraz daha ortaya doğru Tuba. Güzel. Devam edelim. Şimdi vitesini al. Rampa aşağı inerken de Tuba vitesiniz 2'de olsun. Debriyajı bırak, ayağı frende. Araç kendi kendine hızlanacağı için siz frenle müdahale ederek yavaş yavaş iniyoruz. Güzel.
Şimdi ileride ışıklar var. O ışıkları geçtikten sonra sağa yaklaşıyorsun. Hızını 30'a ayarlayacaksın. Ben sana dur dediğimde hemen debriyaj frenle ani duruş yapacağız. Şimdi istersen sağ müsaitse sağ tek şerit geçelim. Evet, aynamıza baktık. Güzel. Şimdi Tuba sağ sinyalini ver. Hızını 30'a ayarla. Evet, yaklaş. Şimdi biraz daha hızlan. Ben sana dur dediğim zaman. Şimdi. Harika. Şimdi burada durduk. İlk önce yapman gerekenler neler?
Evet. Vitesimi tamam.
Harika. Biri aldın. Sonra kalkış için sinyalini verdin.
Şimdi kaldı.
Evet, şimdi freni bırakıyorsun önce ve yavaş yavaş kalkıyoruz. Harika. Devam. Şimdi hızlanıp L parka gidiyoruz. Ani frenden sonra L park. Evet Tuba, şimdi sola geçelim. İlerideki döner kavşaktan karşıya geçerek L park sırasına gireceğiz. Yine her zaman olduğu gibi dönüşlerde neler yapıyorsan sırasıyla yap. Evet. Ayağınız debriyaj frende olsun. Debriyajı bırakmayın. Buralarda yarım debriyajla yavaş yavaş çeviriyorsun. Biraz daha bırak şimdi. Yollara bak Tuba. Evet. Evet Tuba, şimdi L park sırasındayız. L parkı hatırlıyorsun.
Evet.
Önce neler yapıyorduk onu bir hatırlayalım. L parka giderken.
Evet. İlk önce fiskiyemizi harf oradaki sayılara eşitliyorum. Tam ortalıyorum.
Evet. Yani şuradaki bulunan fiskiyemizi orada yazan, yerdeki yazan rakamların tam üzerine getiriyorsun.
Evet.
Daha sonra
Sonra ilk dubayı sağ, sol omzuma getiriyorum.
evet.
Sonra dörtlümü yakıp geri vitesi alıyorum.
Güzel. Evet.
Tam sağdan giriş yapıyorum.
Harika. Nereye kadar giriyorduk?
İlk dubayı görene kadar. İlk dubayı evet, bu taraftan görüyorum.
İlk dubamızı şu dikiz ayna, yani sağ aynamız, sol aynamız pardon, ona tam eşitlendiğinde duruyorsun. Sonra direksiyonumuzu
Tamam, tam sol şey, bir sol yapıyorum. Bir buçuk tur döndürüyorum.
1,5 tur. Evet.
Sonra geri giderken ikinci.
İkinciyi de yine aynaya getirerek duruyoruz.
Evet.
Yani o zaman parkuru tamamlamış oluyoruz ama işimiz bitmiyor orada.
Tamamlamış oluyorum.
Daha sonra çıkarken de bu sefer sağ aynayla işimiz var.
Evet.
Sağ aynada ilk dubayı bir karış geçecek şekilde ayarlayıp durduruyorsun. Sonra tam sağ yapıp çıkıyorsun. Evet, onun anlattığın gibi uygulayacağız. Tamam.
Burada da yine şunu hatırlatalım. Parkurlarda kesinlikle debriyajın hepsini bırakmıyorsunuz. Yarım debriyajla debriyajı böyle eze eze yavaş yavaş. Gaz olayı zaten yok. Evet Tuba, şimdi burada bizim yine söyleyelim 3 tane parkurumuz var L park olarak. Hangisi boşsa hoca size oraya yapmanızı istiyor L parkınızı. Şimdi bu araç çıktıktan sonra zaten bütün parkurlar boş. Biz en sondaki 3. parkura gideceğiz. Oraya gidene kadar ortalamanı güzel bir şekilde yap. Ben karışmayacağım. Kendin ayarla her şeyi. Hadi bakalım yavaş yavaş. Evet, ortalaman güzel. Şimdi şuradaki dubaları. Her zaman en öndeki duba, tamam. Evet. Omuzuna geldi. Güzel. Evet. Şuradaki bulunan aynayı tam hizaladık. Direksiyonla 1,5 yaptı Tuba. Evet. İkinci dubayı da aynamıza getirdik ve parkurumuzu tamamladık sayılır. Şimdi bir de çıkışımız var. Yine biri aldım. Burada en önemli olay çıkarken sinyali mutlaka sağa veriyoruz. Tamam. Şimdi diğer ayarını yap. Ve bir şunu da hatırlatalım. Buralarda hep biraz eğim olduğu için hafif titreme yaptırarak. Harika. Bunu bir karış kadar geçti. Durduk. Direksiyonunu tam sağa kırdı. Yine debriyajı eze eze yavaş yavaş. Araç hızlanırsa debriyaja mutlaka basıyorsun. Sonra burada duruyoruz. Hocalarımızın binmesini bekliyorsun ve orada sen direksiyonunu güzel. 1,5 yaptın. Tamam, hocalarımız bindi. Şimdi ayna kontrolü ve sinyali verdik. Devam edelim. Evet, şimdi paralel parka gidiyoruz Tuba. Düz devam et.
Ne yaptık? Tekrar hatırlayalım. Ani fren yaptık ilk önce. L parkımızı yaptık. Şimdi üçüncü parkurumuz paralel park. İleride yine bir kavşağımız var. O kavşaktan sola döneceğiz Tuba. Aynen. Paralel park çift rakam da olsa, tek rakam da olsa her zaman üçüncü sırada. Tamam mı? Paralel. Şimdi bak, bir de yaya geçidinde yayalar varsa hızınızı düşürün. Onlara mutlaka yol verin. Evet. Harika. Devam edelim. Debriyajı biraz daha gitmiyorsa tamam, devam edelim. Şimdi sağa geç Tuba orada. Evet Tuba. Şimdi buradan dönüş yapacağız ve en sona doğru gideceğiz paralel park için. Bizim 7, 8 ve 9 numaralı yer. Bunları geçelim. En sona git. Şimdi orada ben aşağı ineceğim. Sen kendin yapacaksın. Ben dışarıdan çekeceğim, tamam mı? Şimdi hangisi boş? Hepsi boş gibi görünüyor. Bunları geçtikten sonra hemen sağa yaklaşıyorsunuz. Tabii yaklaşırken yine evet sinyal senin yaptığın gibi. İstersen 8 numaralı parkura yap. Önce bu yerdeki çizgiyi ne yapıyorsun? Ortalıyorsun. Şimdi burada duralım. Ben ineyim aşağı. Sen kendin ayarla. Her şeyi hatırla, tamam mı? Eksiksiz yap. Şimdi evet arkadaşlar, buraya geldiğinizde ilk dubayı Tuba şimdi kelebek camında görecek. Daha sonra direksiyonunu tam sağa yaptı. Ve sol aynadan şurada bulunan 3. dubayı gördüğünde aracı durduracak.
Sonra direksiyonunu 1,5 düzeltti. Ve ilk dubayı aynanın arkasında kaybettiği zaman duracak. Ve direksiyonu tam sol yaparak aracını düzeltecek ve tekerler sarı çizgiye değmek zorunda. Araba tam paralel olduğunda, yani düzlendiğinde aracı durduracak. Evet. Güzel. Evet. Evet Tuba. Şimdi çıkış yapacağız. Yavaş yavaş ilk dubayı biraz geçiyorsun tam sol yaparak. Biraz daha gel. Yavaş yavaş, tamam. Şimdi düzelt direksiyonunu. Debriyajı birden bırak, eze eze, tamam mı? Hani biraz önce girerken yaptığın gibi. Şimdi sola kafanı çevir. Omuz üzerinden aynadan şeyi kontrol et yolu. Var mı araba? Şimdi devam et yavaş yavaş. Evet, sağa doğru yaklaşıp duruyorsun. Tamam Tuba, bekle. Evet Tuba, şimdi paralel parktan sonra rampa kalkışımıza gidiyoruz. Şimdi ileride yokuş kalkış yapacağız. Daha sonra da bir parkurumuz kalıyor. O da 25 metre geri gitme. Tamam. Şimdi burada müsait olduğunda sağa yaklaşabilirsin. Kontrollerini yap. Hoca burada sizden şu dubayı, evet ilk dubayı biraz geçince dur. Tamam. Evet, şimdi vitesini düzelttin. Kalkış sinyalini ver. Şimdi acele etmeden ayarları yap. Orada güzel titremede tutuyorsun. Harika. Çıkalım şimdi sola. Evet, şimdi ileriden yukarıda hani ilk başta başlangıçta çıktıktan sonra dönmüştük ya. Oradan dönüyorsun, karşıya geçiyorsun ve döner kavşakta U yaparak 25 metreye gideceğiz. Yol müsaitse direkt geçebilirsin. Güzel. Evet, şimdi hızlan Tuba, bas gaza. Harika.
Şu karşı yola geçeceğiz. Evet, güzel. Böyle dönüyorsun. Araba döndükten sonra da sağa yaklaşıyoruz. Gel sağa şimdi Tuba. Yine bu 25 metreye geldiğinizde şu yerdeki kesik çizgiyi araba ortalasın. Şimdi buraya geldik. Yine debriyaja bas. Frenle yavaşla Tuba. Buraya girerken de yine hangi sinyalimizi veriyoruz? Sağ sinyal. Güzel. Şimdi çapraza yaklaştığında yavaşlat aracı. Gir içeri. Buraya tam sarı çizgileri ortalayacak şekilde içeriye al. Evet, arabanı tam düz konumlandır. Tamam, harika. Süper. Şimdi geri geliyorsun Tuba. Evet. Güzel. Şimdi her iki aynaya da bakarak sarı çizgilerin dışına çıkmayacak şekilde düz geri. Burada araç sağa yaklaşırsa direksiyonu hafif sola, sola yaklaşıyorsa sağa kırıyorsunuz. Gittiği yönün tersine. Gayet iyi gidiyorsun, böyle gel. Arkada bulunan dubaya kadar geri geleceğiz. Biraz daha gel Tuba. Tam bu çizgiye gel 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 gel. Tamam, yeterli. Evet, şimdi çıkışımızı yapalım. Güzel. Yolu kontrol ediyoruz. Şimdi ileriden sağa dönüyoruz ve başlangıca gidiyoruz. Parkurları bitirdik. İnşallah sınav günü de böyle acele etmeden hatasız yaparsın Tuba. Biraz daha böyle yavaş Tuba ve sağ dar kavis. Yolu kontrol ederek dönüyorsun. En sağa gel.
Evet, şimdi sol müsaitse sola geçelim. Tamam. Şimdi Tuba, ileride bir döner kavşağımız var. İlk döner kavşak. Oradan U yaparak şu karşı yola geçeceğiz. Tamam. Evet, buradan döneceğiz. Buradan dönüyoruz. Yavaş. Çeviriyoruz. Güzel. Şimdi araç varsa bekleyelim Tuba. Yol bizim ama şimdi devam et. Buna tabii de kimse uymuyor. Geriye dön şimdi Tuba. Toparla hemen devam et. Orta şeritten düz. Evet, buradan sağa içeri gireceğiz. Önünüz boşsa 2 ile dönebilirsiniz ama yoğun bir trafik varsa burada 1'e düşürüyoruz yine. Devam et Tuba. Şimdi Tuba, buraya geldiğinde hoca sana söylüyor ki çadırın karşısında bizim çadırlarımız olacak karşıda. Onun karşısında bitireceğiz diyor. Buraya sağ sinyalinizi verip sağa yaklaşıyorsunuz. Evet. Biraz daha git Tuba ileri doğru. Burada duralım. Evet. Sonra vitesinizi boşa alıyorsunuz. Hoca kapat derse eğer kontağı aracı stop et derse ediyorsun. Ama etme derse el freninizi çekip aracı o şekilde terk ediyoruz. Tamam. Şimdi biz yine hani ilk başta kaputu açmamız gerekiyordu ya, kaput ve bagaj. Şimdi kaputu yine açalım. Tamam, hem sen bir tekrarlamış ol hem de arkadaşlara gösterelim.
Evet, içerideki mandalı çektin değil mi Tuba?
Evet.
Daha sonra burada bir mandalımız daha var. Onu da kaldırıyorsun. Şimdi akü hangisiydi?
Akümüz burada.
Sigorta. Evet Tuba. Şimdi kaputu açacağız. Tamam mı? Önce aracımızı kapat. Stop et. Şimdi bunu ilk başta yapmamız gerekiyordu. Onu tamamen çevir. Evet, şimdi kaputu açalım. Hem sen tekrarlamış ol hem bir daha bakalım. İlk önce orada bir mandalımız var. O mandalı çekiyorsun. Daha sonra buradaki mandalımızda bir parmağınızla onu kaldırıp diğer elinize de kapağı kaldırın. Evet Tuba, sen bildiklerini say.
Tamam. Akümüz, sigorta kutumuz, hava filtremiz, hidrolik yağ, akümü, motorumuz, motor yağ kapağı ve yağ çubuğu,
Evet. Güzel. Evet. Evet. Motorumu. Tamam.
soğutma suyumuz, bu da cam silecek suyumuz, radyatör.
Evet. Önde de radyatörümüz var.
Evet.
Güzel. Şimdi bagajımızı açalım. Evet, güzel. Halı fleximizi kaldır. Evet, üçgen reflektörümüz hangisi?
Bu üçgen reflektörümüz şu.
Krikomuz nerede? Altta siyah olan.
Evet.
Bijo anahtarımız.
Burada.
Evet. Stepme yani yedek lastiğimiz.
Bu.
Yangın tüpümüz.
Yangın tüpü, ilk yardım çantası.
İlk yardım çantamız. Güzel. Peki Tuba, reflektör şehir içinde kaç metreydi?
30.
Şehirler arası 150.
150.
Bunları sordu. Araca geç dediğinde ne yapmamız gerekiyordu?
Lastikleri kontrol edeceğiz.
Lastiklerin dördünde sınavda gezersin.
Dördünde.
Şimdi gezmene gerek yok ama sınavda mutlaka dördünde geziyorsun. Güzel. Evet Tuba, eğitimimizin sonuna geldik. İnşallah pazar günü sınavda başarılı olursun. Sana şimdiden başarılar diliyorum.
Teşekkür ederim inşallah.
Görüşmek üzere.
Spell double pain. My eyes see your face, searching for a straight to.